Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Gündemi değerlendireceğiz. Fenerbahçe'yi konuşacağız. Biliyorsunuz ki e, ülkemizde yaşanan malum siyasi olaylardan sebep futboldan tamamen uzaklaştık. E, iki tane milli maç izledik. Hafta sonu maçlar başlıyor. Galatasaray Beşiktaş derbisi var. Daha doğrusu Beşiktaş Galatasaray derbisi var. Ve oynanacak olan maçlarla alakalı. Şimdi Galatasaray tarafının bir beklentisi var. Beşiktaş tarafının bir beklentisi var. Ama Fenerbahçe tarafının ne beklentisi var? Orası ayrı bir konu çünkü biz gerçekten çok uzaklaştık. Bakın, evet, puan kayıpları can sıktı. Bu puan kayıpları olacak iş değil. Hepsini kabul ediyorum. Jose Mourinho eleştirileri falanlar filanlar. Ama biz şu noktada bu kadar uzaklaşırsak futboldan bu şekilde bu iş olmaz. Bana göre Jose Mourinho pusuda bekliyor. Orası ayrı bir konu. Şimdi Galatasaray puan kaybetmesi çok zor bir konumda. Kolay kolay da puan kaybetmiyorlar yani. Bu çok açık. Hakemlerin de yardımıyla, hakemlerin Galatasaray maçlarındaki yönetim şekillerinden sebep Galatasaray'ın puan kaybetmesi gerçekten çok zor. Ama olası bir puan kaybındaki derbi bunun için biçilmiş kaftan. Hala işte zor deplasmanların olduğunu da aklımızda bulundurarak ben diyorum ki tamam, mevcut durumla alakalı biz de konuştuk zaten biliyorsunuz. Video bir önceki videoda izleyebilirsiniz zaten konuyla alakalı fikirlerimi. Ama bu kadar uzaklaşmak hiç hoş olmadı diyebilirim. Yani iki gündür e, İstanbul'daydım. Dün gece döndüm. Dinleniyordum da bu arada. Dört gündür video yok kanalda. Ve şöyle biraz konuşmak istedim. Skriniar'la da alakalı bir konu olduğu için. Kadıköy'deki genel havayla alakalı iki günün çoğunluğunu Kadıköy'de geçirdim. Ve şöyle bir bakmak istedim. Yani kim ne yapıyor? İşte Kadıköy'deki o atmosfer, hava nasıl? Kadıköy normal şartlarda Fenerbahçe ile yatıp Fenerbahçe ile kalkan bir semt olduğu için ama şu an gördüğüm kadarıyla iş tamamen hükümet istifa seslerine dönmüş. Yürüyüşler düzenleniyor. İşte e, herhangi bir mekana oturduğunuz zaman, işte bir kafeye bir yere oturduğunuz zaman veya bir yerde yemek yerken etrafınızda konuşulanlara kulak kabartırsanız eğer sadece e, bu konunun konuşulduğunu görüyorsunuz. Ben de bunu gördüm. E, bu da hiç hoşuma gitmedi. Çünkü Fenerbahçe dediğim gibi muhalif bir takım olarak görmüyorum ben Fenerbahçe. Fenerbahçe muhaliftir. Fenerbahçelilerin tamamı C H P'lidir veya e, Galatasaray'ın tamamı AK Partilidir gibi bir mantığı ben kabul etmiyorum. Bugün mesela biri çıktı işte Galatasaray tarafından dedi ki işte e, böyle bir mantık yoktur. Fenerbahçeliler sadece C H P'lidir gibi bir mantık yok dedi. Söylediklerinin çoğuna katılmasam da sadece bu kısmına en azından yüzde yüz katılabilirim. Ama hala bir şeylere inanan bir hocamız ve oyuncu grubumuz varken bu kadar hataya rağmen, bu kadar puan kaybına rağmen, kaybedilen bir derbiye rağmen ben sonra gidip orada berabere kaldım.
Bunların hepsine rağmen e, bir beklentisi olan, şampiyonluk yarışından hala beklentisi olan bir teknik direktörümüz varken bu kadar uzaklaşmamak gerektiğini düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Gelinen noktada Galatasaray sadece tek bir mağlubiyetine bakar. Galatasaray'ın tek bir mağlubiyetine bakar bu iş. Sonrası çorap söküğü gibi gelir. Milli maçı açın mesela, izleyin. Ee, Barış Alper'in olmadığı her koşulda çok güzel oynuyor milli takım. Bunun da sebebi şu. Topu ayağına aldığı zaman fark yaratabilen bir oyuncuya ihtiyacınız değil mi? Özellikle kanat bölgesinde. Kanat bölgesi için konuşuyorum. Şimdi Barış Alper Yılmaz böyle bir oyuncu değil. Yani Barış Alper süratini kullanabilir. Yani süratiyle beraber vurup topu rakibin arkasına geçemiyorsa eğer Barış Alper Yılmaz'dan hiçbir verim alamazsınız. Mesela sahanın en kötüsü Eren Elmalı için de şahane yorumlar yapılmış. Yani çok iyi oynadı gibi garip garip yorumlar yapılmış mesela. Ben anlayamadım o kısmını. Eren Elmalı ne oynadı? Madem bu kadar adilsiniz o zaman bugün Samet Akaydın'ı da övelim mesela. O da hiçbir şey oynamıyor ama gerçekten hiçbir şey oynamıyor. Ya böyle gözümüz kapalı yazabileceğimiz, işte Fenerbahçe tarafı için konuşuyorum. Yani bizim tarafımızdan baktığınız zaman konuya Abdülkerim haricinde hiç kimseyi yazmazsınız mesela. O da gerçekten kendini çok geliştirdi. Karakterini tartışırım. Karakter konusunu gerçekten tartışırım. Ama futbolculuk olarak gerçekten kendini ciddi şekilde geliştirdi. Ve şu an Galatasaray'da milli takıma yazılacak bir tane oyuncu varsa o bana göre Abdülkerim Bardakçı'dır. Onun haricinde milli takımı genel olarak beğendim. Ama e, Fenerbahçeli oyuncuların etkisinin de çok fazla olduğunu görüyoruz. Mert Müldür bunlardan bir tanesi. Oğuz Aydın yüzde yüz bunlardan bir tanesi. İrfan Can'ın ilk maçta attığı gol çok değerliydi. İrfan Can'ın golü attığı bölgeden bahsederek söylemek istiyorum. Jose Mourinho'nun mutlaka aklı karışmıştır diye düşünüyorum ben. Mutlaka sık sık ceza sahası içerisine giren bir kanat rolünde İrfan Can'ın daha fazla süre almasını bekliyoruz artık hepimiz. Geçen seneki olduğu gibi, geçen sene de böyleydi. Geçen sene Dzeko orta sahaya geldiği zaman İrfan Can, Tadic ve Szymański üç santrafor oluyorlardı. Yani önde konumlanıyorlardı ceza sahasının çevresinde. Sonra kanatlarımız çıkıyordu. Ben artık İrfan Can'ın çok fazla süre almasını bekliyorum ciddi anlamda. Özellikle işte Tadic'ten sağ tarafta verim alamadığınız bir noktada. Ya böyle bir oradan bir oradan konuşuyoruz ama gerçekten ne konuşacağımı bilmiyorum. Çünkü çok rahatsızım. Yani e, ben Kadıköy'ün havasını çok severim mesela. Kadıköy'ün ortamını çok severim. Ee, ve o tadı alamadım yani bu iki günlük İstanbul ziyaretimde hiç tadını alamadım. Hoşuma da gitmedi. Evet, tepki göstermemiz gerekiyor. Ülkemizde bir şeyler yaşanıyor. Hepsini kabul ediyorum ama e, bu Sadece futbol üzerinde konuşulacak bir konu değil. Yani futbola bağdaştırılacak bir konu değil. Siyaset veya e, ülkenin geleceğiyle alakalı bir fikrin varsa yaz çiz. Evet, bunu anlarım ama senin rakibin zaten bu şekilde başarı kazanıyor. Bunu da unutmamak lazım. Senin rakibin bu şekilde kazanıyor. Yani senin rakibin siyasi gücü olmasa, lobisi olmasa, desteği olmasa seninle yarışabilir mi zaten? Yani Ali Koç'un e, o kadar haksız olduğu konu var mesela, aralarından bir tanesini seçeyim desem o konu bu konu zaten. Senin rakibin zaten senin şu an Galatasaray'a baktığın zaman ülkenin halini görüyorsun. Durum özetle bu. Çünkü senin rakibin bu şekilde şampiyon oluyor. Mesela başka şartlar altında seninle yarışma imkanı yok zaten. Onun haricinde şöyle bir takıma dönelim. Transfer olur mu olmaz mı noktasında en çok merak edilen ve devre arası geldikten sonra da işte keşke sene başında gelseydi dediğimiz bir isim var ki SKRİNİAR. Ee, bonservisi alınacak mı alınmayacak mı çok fazla konuşuluyor. Benim de şahsi fikrim alınması yönünde. Ben gerçekten e, son zamanlarda Fenerbahçe'ye gelmiş ve oyuna katkısı çok yüksek olanlar arasında baktığım zaman SKRİNİAR'ı birinci sıraya yazarım. Oyun katkısı ama. Yani e, senin arkada yüzde doksan pas isabetiyle oynayan bir oyuncun olduğu zaman bu oyuncu otuz defada topla buluşsa, yüz defada topla buluşsa, yetmiş defada topla buluşsa fark etmiyor zaten. Sen çünkü her türlü geriden oyunu mantıklı kurduğun zaman asıl daha fazla pozisyona giriyorsun ve gol atabiliyorsun. Bu bakımdan SKRİNİAR bizim için çok önemli. Ben Fenerbahçe yönetiminin SKRİNİAR'ı kaçırmayacağını düşünüyorum. Umarım da kaçırmazlar. Bir an önce Paris Saint-Germain'le yapılacak olan görüşme, e, bir görüşme yapılacak sanırım. Yanlış bilmiyorsam. E, bu görüşme umarım olumlu sonuçlanır ve Fenerbahçe SKRİNİAR'ı bonservisiyle beraber kadrosuna katar. Çünkü gerçekten çok e, değerli bir oyuncu. Bizim için de e, eğer bonservisini alabilirsek, ki alınacak gibi duruyor, e, çok ciddi katkı sağlayabilecek ve giderken bile hala pazarı olabilecek bir oyuncu. Bu da çok önemli. Giderken bile yaşı var ama giderken bile hala pazarı olabilecek bir oyuncu. Hala para kazanabilirsin SKRİNİAR'dan. Böyle bakmak lazım konuya. Diego Carlos'la alakalı e, bilenler yorumlara yazsın. Ben Diego Carlos'u e, antrenmanlarda göremiyorum. Yani bakıyoruz işte nedir durum diye. Diego Carlos'u çok merak ettim. Videoya başlamadan önce de çok canımı sıktı. Yani nerede bu adam diye. Çünkü SKRİNİAR Carlos ikilisini izlemeyi gerçekten istiyorum. Yani e, en azından bir iki üç maç, üç dört maç izlemek istiyorum. Çünkü ben Diego Carlos'un hala SKRİNİAR'ın yanında doğru bir partner olacağını düşünüyorum. Ee, onun haricinde transferle alakalı işte Jose Mourinho ile beraber oturulup E, bir transfer listesi hazırlanır. Tekrardan konuşulur tabii isimler düşmeye başladıkça. Haberleştirilir zaten ama şu an net bir isim yoktur diye tahmin ediyorum transferle alakalı. SKRİNİAR konusu sadece benim için çok önemli. Yani Fenerbahçe'nin hiçbir şekilde kaçırmaması gerekiyor. Böyle bir oyuncuyu anlık bir operasyonla buraya getirip sonra bonservisini almamak mesela olmaz. Hazır oyuncu size bu kadar bağlanmışken, yani SKRİNİAR burada çok mutlu. O yüzden e, transferi bence önemli diye düşünüyorum ben. Sizler de mutlaka yorumlara yazın. SKRİNİAR Fenerbahçe birlikteliği nereye kadar devam eder? Fenerbahçe bonservisini alabilir mi oyuncunun? Tahmininiz nedir? Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Dediğim gibi yani çok uzaklaştık. Yani ben açıkçası şimdi videoya oturduğum zaman ne konuşacağım diye düşündüğüm çok az video olmuştur burada. Ama e, şu an sadece ne diyeceğimi bilemediğim bir video çektim mesela. Yani kusura bakmayın. Hiçbir şey konuşmadık mesela. Ne konuştuk şu an burada? Boş yaptık. Değil mi? <laughs> Kocaman bir boş yaptık mesela. Fenerbahçe'nin evet puan kayıplarıyla, hatalı oyunlarla, hatalı değişikliklerle, e, Jose Mourinho'nun da verdiği bazı kararlarla işi bu noktaya getirdiğinin farkındayım ama e, ben hala Galatasaray'ın bir puan kaybında ciddi şekilde çöküşe geçebileceğini düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi evet ülke olayları hepimizi ilgilendiriyor. Bu ülkenin vatandaşıyız hepimiz. Bu ülkenin evlatlarıyız ama bir şeyle diğer şeyi birbirine bu kadar karıştırmak gerekmiyor. Üzerinden birkaç günde geçti zaten olayların. Ee, ben oradayken de ortalık çok karışıktı İstanbul'da. Ee, mutlaka hafta iç, hafta sonuna doğru e, maçlar yaklaştıkça da e, biraz daha bizim mantığımız oraya doğru kayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Öyle boş yaptığımız saçma sapan bir video oldu. Buna like atmasanız da olur. <laughs> Diyelim ve hepinize iyi günler dileyelim.